Merhaba sevgili gençler. A Y T deneme serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Çözdüğüm bu deneme ile tekrar yapan arkadaşlarımıza destek, soru üzerinden konuyu öğrenecek arkadaşlarımıza ise kolaylıklar diliyorum. Deneme sırasında vereceğim ipuçlarını kaçırmamak için videomu mutlaka sonuna kadar izleyin. Deneme sonucunuzu yorumlardan yazarsanız rakiplerinizle kendinizi kıyaslamış olursunuz. Şimdi gelin denememizi yapmaya başlayalım.
Sağlıklı bir insanda beynin bölümleri aşağıdaki şekilde numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bölümlerin görevleri ile ilgili olarak yapılan eşleştirmelerden hangisi doğru olamaz diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk önce numaralı kısımların neler olduğunu yazalım. bir ile gösterdiğimiz yer neresi? Hipofiz bezimiz. Evet. iki ile gösterdiğimiz yere bakacak olursak hemen burasını yazalım. Omurilik soğanı. üç ile gösterdiğimiz yer beyincik. Evet. dört ile gösterdiğimiz yer pons. Sadece memelilerde, karada yaşayan memelilerde bulunur değil mi? Daha sonra beş ile gösterdiğimiz yerde omurilik olmuş oluyor. O zaman buna göre numaralandırılmış bölümlerin hangisi doğru değil açıklamasıyla. Bakalım. bir dediğimiz yer hipofiz bezi miydi? Görme ve işitme reflekslerinin kontrolü diyor. Hipofiz bezi hormon denetiminden sorumlu değil mi? Hormon salgılanmasını sağlar. Görme ve işitme reflekslerinin kontrolünü orta beyin gerçekleştiriyordu. O yüzden bu yanlış olmuş oldu. Diğerlerine de bakalım. iki dediğimiz yer omurilik soğanı. Kan damarlarının büzülmesi reflekslerinin kontrolü. Omurilik soğanı hayati olaylardan sorumludur. Kan damarlarının büzülmesi de bir hayati olay olarak karşımıza çıkabilir. İstemli kas hareketlerinin kontrolü üç. Beyincik doğrudur. Bilinçaltı faaliyetlerinin düzenlenmesi pons doğrudur. Doğuştan gelen bazı reflekslerin oluşumu ise omurilik tarafından denetlenir. Doğrudur. Yanlış olan seçeneğimiz A seçeneği olmuş oluyor. Dengeli beslenen sağlıklı bir bireyin ince bağırsağından salgılanan sekretin hormonu miktarının azalması sonuçlarından hangilerine neden olabilir? Şimdi sekretin hormonunun görevi arkadaşlar ne yapmak? Kimi uyarmak daha doğrusu? Pankreas ve karaciğere etki eden bir hormondan bahsediyoruz değil mi? Peki ne yapıyor bu? Pankreası uyararak ne yapıyor? Bikarbonat iyonları salgılanmasını sağlıyor, sağlıyor değil mi? Bikarbonat iyonları salgılatarak bu bunun etkisiyle ince bağırsağın pH değerinin düzenlenmesini sağlıyor. Peki karaciğerde safra üretimini uyarmakla görevli. Evet. Peki safra üretimini sağlamış oluyor. Bakalım şimdi arkadaşlar bunun azalması diyor. Bu hormon azalınca o zaman bikarbonat iyonu az olur, safra üretimi az olur.
İnce bağırsak ortamının pH'ının yeterli oranda yükseltilememesi ne sebep olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Yağların sindirilme oranının azalması. Çünkü safra üretimi dediğimiz şey azalırsa arkadaşlar, safra dediğimiz şey yağların mekanik sindiriminden sorumludur. O zaman yağların sindirilme oranı ne olmuş olur? Mekanik sindiriminin de azalmasına bağlı olarak azalmış olabilir. Birim zamanda kana geçen monomer miktarı ve çeşidinin artışına diyor. Artış mı olur? Hayır, azalış olur. O nedenle bu yanlış oldu. Cevabımız bir ve iki olarak karşımıza D seçeneği olarak çıkmış oldu. Aşağıdaki şekilde çizgili kasların kasılma birimi olan sarkomerin gevşeme durumu verilmiştir. Buna göre kasılma sırasında verilenlerden hangilerinde artış meydana gelir? iki Z çizgisi arasındaki mesafe azalır. A bandının boyu değişmez. Sarkoplazmadaki kalsiyum miktarı artar. Kasın hacmi değişmez. Bize artanı sorduğu için cevabımız yalnız üç olarak karşımıza çıktı. E hocam nasıl çözdünüz? Böyle soru mu çözülür? Bize anlatmadınız diyecek olursanız. Hemen şu şekilde, bunu şu şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hemen kodlama yöntemimizi yapıyoruz. His kısalır ama hacim değişmez. Evet, bakalım. Histeki burası ne? H bandı, I bandı sarkomer boyu. Kasılma sırasında ne oluyormuş? Kısalıyormuş. O zaman arkadaşlar sarkomer boyu dediğimiz şey iki Z çizgisi arasındaki mesafe mi? Evet. O zaman orası ne oluyormuş? Kısalıyormuş. Azalır dedik mi? Dedik. A bandının boyu. Burası AMA'daki arkadaşlar A bandı, miyozin boyu a, e, ve aktin boyu ve hacim ne olmuyormuş? Değişmiyormuş. O zaman A bandının boyunun değişmediğini yazdık mı? Evet. Hacmin değişmediğini yazdık mı? Evet. Peki şu mu kaldı? Sarkoplazmadaki kalsiyum miktarı. Kasılma sırasında arkadaşlar sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumlar sarkoplazmaya çıkar. Yani sitoplazmaya çıkar. Bu nedenle kasılma olayı gerçekleşmiş olur. O nedenle sarkoplazmadaki kalsiyum miktarı artar. O, bu şekilde de sorumuzu çözmüş olduk. Bu kodlamayla çok rahat bir şekilde soruyu çözebileceğinizi gördünüz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde glikoliz reaksiyonları gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olamaz? Verilen olaylar tüm canlı hücrelerin sitoplazmasında ortak olarak gerçekleşir. Bakın arkadaşlar, verilen bu glikoliz olayı bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir reaksiyondu ve sitoplazmada gerçekleşiyordu. Zaten tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşmesinin bir sebebi de sitoplazmada oluyor olmasıdır. O yüzden bir olmayanlar, hemen bir olanları eleyelim çünkü doğru olamazı soruyor bize. Glikoliz sonucu oluşan ürünler sitoplazma pH'ını düşürebilir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Buradaki bir olayda ne yapıyor? N A D molekülü N A D H molekülüne indirgenmiş oluyor. O zaman pH ne oluyor arkadaşlar?
Tabii ki de düşürülüyor, yani azalıyor olabilir. Devam edelim. Bu evrede indirgenmiş olan koenzimin sitoplazmada yükseltgenmesi hücrenin prokaryot olduğunu kanıtlar diyor. Şimdi burada ne oldu? Bir indirgenme oldu. Yükseltgenme var mı burada? Yok. E, olmuş olsaydı bile bu hücrenin prokaryot ya da ökaryot olduğunu kanıtlayan bir şey olmuş olmazdı arkadaşlar. Bu nedenle cevabımızın yalnız üç olduğunu görmüş oluyoruz. Aşağıdaki şekilde bacakta bulunan bir toplar damarın normal ve varisli durumu gösterilmiştir. Bacakta olduğuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buna göre varis ile ilgili hangisi doğru olamaz? Şimdi kısaca varisle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu varisin olması için vücudun alt tarafındaki toplar damarlarda meydana gelen bir e, durum olması gerekiyor. Çünkü burada kanın geriye doğru akmasını engelleyen tek yönlü kapakçıklar var. Uzun süreli ayakta kalmamız gibi durumlarda bu kapakçıklar bozulabilir ya da bu toplar damarlardaki kan kalbe geri doğru akmakta zorlanabilir arkadaşlar. Bunun, yani kanın toplar damarlarda birikmesi olayına varis adını vermiş oluyoruz. E, toplar damarın fonksiyonel bozulmaları sonucu ya da genişlemesi sonucu ya da böyle kıvrımlı bir hal alması sonucu meydana gelen bir hastalıktan bahsediyoruz. O zaman toplar damarın genişlemesi nedeniyle oluşabilir mi? Evet, oluşabilir. Kapakçıkların görevini tam yapamaması sonucu toplar damardaki kanın hareketi yavaşlayabilir ve bu nedenle de böyle kıvrımlı bir yapı alabilir. Kalp hizasının üstündeki organlarda bulunan toplar damarlarda daha sık görülür diyor. Biz neyi gördük arkadaşlar? Ne söyledim ben size? Vücudun alt tarafındaki toplar damarlarda daha çok meydana gelen bir olaydı. Hatta burada da bacakta olduğunu görüyoruz. Zaten bize buna göre dediği için bu öncülün yanlış olduğunu, zaten genel bilgiye göre de üçüncü öncülüğün yanlış olduğunu anlamamız gerekir. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Bir D N A molekülünün X proteininin sentezine emir veren gen bölgesindeki toplam deoksiriboz sayısı ve toplam guanin nükleotidi sayısı biliniyor ise verilenlerden hangileri hesaplanabilir? Arkadaşlar burada dikkat etmenizi istediğim bir yer var. Ne diyor? Gen bölgesi diyor, değil mi? O nedenle biz tamamını bilmiyoruz. Sadece bir bölümünü biliyoruz. Burası önemli. O zaman deoksiriboz sayısını, bu gen bölgesindeki deoksiriboz sayısını ve toplam guanin nükleotit sayısını biliyormuşuz. O zaman bakalım. İlgili genin kalıp ipliğindeki fosfat grubu sayısı. E biz deoksiribozu biliyorsak fosfatı da biliriz. O yüzden biri aldık. Bir olmayanları hemen eledik. D N A molekülündeki nükleotit sayısının pürin bazları sayısına oranı. Pürin bazı nükleotit sayısının yarısı kadar olduğu için bunu da bilebiliriz. D N A molekülündeki hidrojen bağı sayısı. Biz arkadaşlar toplam D N A molekülünün ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Sadece neyi biliyoruz? Gen bölgesini biliyoruz. Yani sadece bir parçasını biliyoruz. O yüzden bunu bilemeyiz.
İlgili genin kalıp olmayan ipliğindeki sitozin nükleotiti sayısını. Şimdi biz e, üçüncü öncülü bilemediğimize göre dördüncü öncülü de bilemeyiz. Çünkü arkadaşlar ilgili genin kalıp olmayan ipliğindeki sitozin nükleotit sayısını D N A molekülünün e, geneline baktığımız zaman görebiliriz. Çünkü biz burada sadece şunu biliyoruz. O gen parçasını biliyoruz. Bütün D N A parçasını bilmiyoruz. O nedenle dördüncü öncülü de almadığımız için cevabımız bir ve iki olmuş oluyor. Aşağıdaki grafikte kan pH değişiminin hemoglobinin oksijene doygunluk oranına etkisi gösterilmiştir. Grafiğe göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Kandaki hidrojen iyonlarının yoğunluğunun normalden fazla olması hemoglobinin oksijene doygunluk oranını düşürür diyor. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Mesela normal kan pH'i şu şekilde olsun. Hemen e, çiziyorum. Düşük kan pH'i de şurası olsun. Tamam mı? otuz değerinde kandaki oksijenin e, basıncının otuz olduğu yere dikkatli bir şekilde bakalım. Şimdiki kandaki hidrojen iyonlarının yoğunluğunun normalden fazla olması demek düşük kan pH'inin olması demek değil mi? O zaman baktığımızda normal kan pH'ındayken hemoglobinin doygunluk derecesi elli iken düşük kan pH'ında kırk oluyor. O nedenle arkadaşlar hemoglobinin oksijene doygunluk oranı ne oluyor? Düşmüş oluyor değil mi? Evet, o zaman biri aldık. Kan pH'ının azalması hemoglobinin oksijeni bırakma eğiliminin artmasına neden olur. Evet, şimdi şunu düşünün arkadaşlar. Kan pH'i azaldığında, yani düşük kan pH'i ve normal kan pH'ın olduğu yerlere bakacak olursak elliden kırka doğru bir hemoglobinin doygunluk oranı mı var? Evet. E bu doygunluk oranının azalması demek hemoglobinin oksijeni bırakması demek ve bunun artmış olması demek. O yüzden bu da doğru. Zaten hani şöyle düşünün, biri kabul ettiysek ikiyi otomatikman kabul etmemiz gerekir. Devam edelim. Kandaki oksijen basıncının belli bir değere kadar artışı, hemen bakalım. Belli bir değere kadar artışı, mesela şuraya otuza kadar artışı diyelim. Kan pH'i normal de olsa, düşük de olsa hemoglobinin oksijene doygunluk oranını belli bir değere kadar artırır diyor. Bakın arkadaşlar, şurası kırmızı olarak gösterdiğimiz yer yetmiş beş gibi bir değerde kalmış. Burası da doksan beş gibi bir değerde kalmış. Yani ne kadar yükselirse yükselsin hemoglobinin oksijene doygunluk oranı belli bir değere kadar artıyor. Ondan sonra da neredeyse sabit bir şekilde kalıyor diyebiliriz. Bu grafikten de bunu anlayabiliyoruz. O nedenle cevabımız bir, iki, üç olmuş oluyor. Galapagos takım adalarındaki ispinoz kuşları kaktüs nektarları ile beslenirler. Kaktüs çiçeklerindeki tek tozlaştırıcı ispinoz kuşlarıdır. Bazı adalarda ispinoz kuşları gibi marangoz arıları da kaktüs nektarı ile beslenirler. Marangoz arılarının bulunduğu adalarda yaşayan ispinoz kuşları daha büyük kanat açıklığına sahipken bu arıların olmadığı adalarda yaşayan ispinoz kuşları daha küçük kanat açıklığına Sahiptir. Yukarıdaki paragrafa göre yorumlarından hangileri doğru olamaz? Kaktüs ile ispinoz kuşlar arasındaki ilişki kommensalizmdir diyor. Şimdi kommensalizmde arkadaşlar biri yarar görürken diğeri ne yarar ne de zarar gören olması gerekirdi. Ancak burada bu şekilde değil, ikisinin de yarar görme durumu var. Çünkü arkadaşlar kaktüs çiçeklerinin tek tozlaştırıcı şeyi ne? İspinoz kuşları. Peki takım adalarındaki ispinoz kuşları da kaktüs nektarlarıyla mı besleniyor? Evet. O zaman E, kaktüsü tozlaştıran ispinoz kuşları, ispinoz kuşları da kaktüsün nektarlarıyla beslenerek kendine yarar sağladığı için bu kommensalizm değil mutualizm olmuş oluyor. O zaman bir yanlış olduğu için bir olmayanları hemen eleyelim. Devam edelim. Aynı adada yaşayan ispinoz kuşları ile marangoz kuş arıları arasında besin için rekabet vardır. Çünkü bunların ikisinin de besin kaynağı neydi? Kaktüs nektarlarıydı. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. İki olanları hemen eliyoruz. Doğru çünkü bu. Ee, bir yanlıştı bu arada. Marangoz arıları ile aynı adada yaşayan ispinoz kuşlarının kanat açıklığının artması şeklindeki morfolojik değişim karakter kaymasıdır. Evet, çünkü e, rekabet için yaptığı bir değişimdir bu. O yüzden bu doğru oldu. Yanlış olan seçeneğimiz ise A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Fotosentez ve kemosentezde olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? İkisi de besin üretimi demek değil mi arkadaşlar? Birisi ışık enerjisiyle yapıyor, diğeri de kimyasal bir enerji kullanıyor. Oksidatif fosforilasyon ile A T P sentezi. Bu kemosentezde olan bir olaydır. E, oksidatif fosforilasyonla A T P sentezini yapan kemosentezdir. Fotosentezde fotofosforilasyon olur arkadaşlar. Fosforilasyon, fotosentez şuraya yazayım. Bu olur. O yüzden bu ortak değil. Bir olanları hemen eleyelim. Karbondioksit tüketimi. Bu ka-, e, karbondioksit özümlemesi de denilebilirdi. O yüzden bu doğru. Ne demek bu? Karbondioksiti kullanarak ve aynı zamanda suyu kullanarak besin üretimi demektir. Ve aynı zamanda oksijen açığa çıkarmaktır. Bu nedir? E, fotosentez ve kemosentez de ortak olarak gerçekleşir. E, suyun fotolizi ile açığa çıkan hidrojenlerin N A D P tarafından tutulması bu fotosentez tarafından gerçekleşen bir olaydır. Çünkü suyun fotolizi ışığın bağımlı evre reaksiyonlarında gerçekleşen bir reaksiyondur. Bu ortak değil. Ortak olan cevabımız yalnız iki olmuş oluyor. iki bin bir yılında Teksas Üniversitesi'nde yapılan ve ilk evcil hayvan klonlama deneyi olarak bilinen deneyde Carbon Copy adlı kedinin oluşturulması aşamaları verilmiştir. Şimdi bu aşamaları birlikte bir inceleyelim arkadaşlar. Kopyası yapılacak olan dişi Rainbow'un vücut hücresi izole ediliyor.
Ve hücrenin çekirdeği çıkartılıyor arkadaşlar. Daha sonra başka bir rainbow'un yumurtası elde ediliyor ve daha sonra bu çekirdek ve yumurta birbirinden ayrılarak yumurtanın çekirdeği çıkartıldıktan sonra sadece kalan sitoplazma ile biraz önceki çekirdek birleştirilip zigot oluşturuluyor. Ve daha sonra bu başka bir taşıyıcı kediye aktarılarak kopi kedinin dünyaya gelmesi sağlanmış oluyor. Burada ilk bilmemiz gereken şey arkadaşlar, klonlamada çekirdek kimden alındıysa canlı direkt onun genetik kopyası oluyor. Tamam mı? Çekirdek kimden alındıysa canlı onun kopyası. Bakın bu çok önemli. Bunu bilirsek soruyu yapabiliriz. O zaman buna göre özetlenmiş olayla ilgili seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi doğru olamaz diyor. Karbon kopi, vücut hücresi çekirdeği kullanılan kedinin genetik kopyasıdır. Zaten burada söylemiştik. Karbon kopinin mitokondrilerinin D N A nükleotit dizilimi yumurtası kullanılan kedinin mitokondri D N A'ları ile aynıdır. Evet arkadaşlar, çünkü biz mitokondrimizi annemizden alırız. Yani e, burada sitoplazma kimden alındıysa ondan gerçekleşir. O yüzden doğrudur. Karbon kopinin kürk rengi geni ve kan grubu embriyonun transfer edildiği taşıyıcı kedi ile aynı olamaz diyor. Bu kadar kesinlik e, ibaresi kullanılamaz arkadaşlar. Çünkü e, biz taşıyıcı kediye bunu aktardığımızda zaten e, bu benzer cinsler olduğu için e, kürk rengi geni de kan grubu da aynı olabilir. O yüzden bu yanlış olmuş oldu. Embriyonun transferinde doğuma kadar süreçte embriyo taşıyıcı kediden besin ve oksijen ihtiyacını karşılar. Çünkü annesi o. Verilen çalışmada kullanılan bireylerin tümünün cinsiyeti aynıdır. Evet, çünkü aynı cinstir bunlar arkadaşlar. O nedenle yanlış olan seçeneğimiz C şıkkı olmuş oluyor. Çok yıllık odunsu bir bitkinin gövdesinde bulunan periderm tabakası gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olur diyor. Şimdi arkadaşlar X ile gösterdiğimiz yer mantar dokunun olduğu kısım. Y ile gösterdiğimiz yer ise mantar kambiyumunun olduğu kısım. Şunu bilmemiz lazım. Mantar doku ölü hücrelerden meydana gelirken mantar kambiyumu canlı hücrelerden meydana gelmiştir. Mantar kambiyumu kök ve gövdenin korunmasını sağlayan mantar dokuyu oluşturur. Onu da unutmayınız arkadaşlar. Buna göre hangisi doğrudur diyor. X mantar doku olup hücre çeperindeki süberin birikimi sayesinde bitkiyi su kaybına karşı korur diyor arkadaşlar. Evet, doğrudur. Çünkü e, gövdenin korunmasını sağlayan bir tabakadır. O nedenle su kaybına karşı da koruyabilir. Y mantar kambiyumudur ve meristematik özelliğe sahip canlı hücrelerden oluşur. Zaten bunu belirtmiştik. X ile gösterilen kısım bitkinin tüm organlarında bulunur diyor. Mesela yaprakta olmadığı için bunu alamıyoruz. Zaten ben size hatırlatma olarak ne demiştim?
Biyolojide tüm, bütün, hepsi, sadece gibi böyle yalnızca gibi seçeneklere özellikle dikkat edin. Bu seçenekler eğer canlıların ortak özelliği dışında size soruluyorsa mutlaka yanlıştır. O nedenle bu da yanlış oldu zaten. Doğru cevabımız ise bir ve iki olarak karşımıza çıktı. Yabani doğal şeftalinin tarihinin milattan önce dört binlere dayandığı, meyve boyutunun yirmi beş milimetre olduğu, meyvenin de otuz altılık kısmının çekirdek, yüzde altmış dörtlük kısmının ise yenilebilir olduğu bilinmektedir. Tadı tuzu, toprağımsı ve ekşi olan bu meyvenin günümüzdeki formu insanların istenilen özelliğe sahip meyveler veren bitkileri seçmesi ve bazı özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını sağlaması sayesinde tatlı ve sulu bir yapı kazanmış, meyve büyüklüğü ve yabani doğal formun yaklaşık altmış dört katına, yenilebilir kısmın ise yüzde doksana ulaştığı görülmüştür diyor. Buna göre yabani doğal şeftaliden günümüzdeki şeftali formunun elde edilmesi hangi biyolojik olaya örnektir diyor. Burada dikkat etmemiz gereken kısım istenilen özelliğe sahip meyveler demesi arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız yapay seçilim olmuş oluyor. Çünkü yapay seçilimde insanlar istedikleri özelliklere sahip bireyleri seçiyorlar ve aralarından çiftleşme yaparak değişim meydana getiriyorlar. Burada da arkadaşlar takılacağımız seçeneklerden birisi aslında doğal seçilim. Hocam neden doğal seçilim demedik derseniz, doğal seçilimde çevreye uyum konusunda daha elverişli özelliklere sahip bireyler yapılır. Burada ondan bahsedilmiyor, istenilen özelliğe sahip meyvelerden bahsediliyor. O nedenle doğal seçilimi almıyoruz arkadaşlar. Bilim insanlarının bitkide ışığı algılayan mekanizmaların tespiti için yaptıkları deneyler ve sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre deneyler ve sonuçları dikkate alındığında yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi kleoptil dediğimiz bir bitki filizi var. Işık verilmiş e, ve kontrol grubunda ışığa doğru bir yönelme gerçekleştiğini görüyoruz. Kökünde ışığın tersine doğru yöneldiğini görüyoruz. Bunun sebebi yönelim hareketiyle alakalıdır. Deney grubu bire kleoptil ucuna ışık geçirmeyen malzeme kapladıktan sonra ışık veriyoruz ve bu zamanda da herhangi bir yönelme olmadığını görüyoruz. Daha sonra deney grubu iki yapıyoruz ve kleoptil tabanını ışık geçirmeyen malzeme ile kaplıyoruz ve başlangıç kısmına ışık veriyoruz. Bu sefer yine baş kısmın ışığa yöneldiğini görüyoruz arkadaşlar, değil mi? O zaman bakalım. Işığı algılayan mekanizmanın nerede olduğunu anlarız o zaman. Yönelme varsa kleoptilin ucunda olduğunu anlarız. O zaman bir doğru oldu. Işığı algılayan mekanizma kleoptilin ışığa doğru yönelmesini mi sağladı? Evet. Oksin hormonu ile yapılır bu ayrıca. Burada verilmediği için hani onu e, söylemiyoruz ama ekstra e, ışığa doğru yönelmeyi sağlayan yapı oksin hormonudur. Bu da bitkinin ucunda bulunur. Kleoptilin taban kısmındaki hücrelerin mitoz bölünme yeteneği yoktur diyor.
E, böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Çünkü e, bölünebilme hücreleri kökte de bulunur. Kökte zaten gelişir. Ancak buna göre, yani bu deneye göre bu yorumu yapamayız. Çünkü mitoz bölünme yeteneği vardır yoktur, büyüme, gelişme vesaireden bahsetmiyoruz. O nedenle yapılamayacak bir şey olduğu için cevabımız bir ve iki olmuş oluyor.